İdef 23'ün son gününde Nurol Makine standındayız. Nurol Makine İş Geliştirme Uzman Yardımcısı Utku Cenan Yıldırım bize sergilenen ürünleri anlatıyor. Utku Bey merhaba. Öncelikle iyi bir fuar diliyorum. Arkamızda şu an Ejder Yalçın 4x4 havan aracı var, değil mi?
Evet, doğrudur. İdef 2023'e bu sene 5 tane araçla birlikte katıldık. Bu araçlarımızdan bir tanesi Ejder Yalçın 4x4 havan konfigürasyonu aracımız. Şu an aracımızın içerisinde 120 mm'lik Aselsan'ın Alkar sistemi bulunmakta, havan sistemi bulunmakta. Aracımız tamamen kapıları ve üstündeki kapıları otomatik açılmaktadır. Aracımızı çeşitli testlerden geçirdik. Kullanıcıların şu an kullanabiliyorlar. Diğerinde ise Ejder Yalçın Birleşmiş Milletler olarak özel olarak hazırlanmış aracımız var. Beyaz konfigürasyonu var. Bu aracımızda ise otomatik kuleye sahip. Şu an üzerindeki kulesi otomatik. Bunun daha çok Birleşmiş Milletler üyesi olan ülkelere satışını gerçekleştirdiğimiz bir aracımız. Ardından yeni lansmanını yaptığımız bir aracımız var. NMS-L. Bu aracımız 3 gün önce tanıtıldı. İDEF'in ilk gününde tanıtıldı. Aracımız tamamen kompozit bir zırhtan oluşmakta. Herkesin de bildiği gibi yörük, Türkçesi yörük, İngilizcesi NMS olan aracımızın yeni aracı olarak tanıtıldı. NMSL'nin en önemli özelliklerinden biri add-on armor, yani ölçeklenebilir zırha sahip olmasıdır. Aracın en önemli özelliklerinden diğeri ise hafif olmasıdır. Şu an sınıfındaki en hafif araçlardan biridir. Şu an arkasında bulunan sistem ise Alkar firmasında bulunan Ilgar'ın, Artron firmasından bulunan Ilgar'ın gezici mühimmatı. Bu da kullanıcıların hizmetinde şu an sunulmakta. Biz bu fuarda bununla birlikte katılmaya karar verdik.
Şu sistemden bahsediyorsunuz. Onlar kamikaze dronlar mı?
Evet. Evet. Gezici mühimmat diyebilirsiniz.
Yukarıda da yine bir
Evet. Yukarıdaki de 30 milimetrelik bir silah kulesi. Unirobotics firmasından aldığımız bir silah kulesi. Bu da kullanıcıların şu an kullanımına uygun bir durumda.
İsterseniz şöyle bir de geçip diğer ürünlerimize geçelim.
Tabii. Bu aracımız ise yine NMS'nin bir konfigürasyonu olan NMS 4 EWB diye nitelendirdiğimiz uzun şasili versiyonudur. Bu aracımız şu an 12 kişilik personel taşıma kapasitesine sahip bir aracımızdır. Üstünde bizim firmamıza ait olan Nurol Kulesi bulunmaktadır. Buna ek olarak aracımız yine bu aracımızda değiştirilebilir, ölçeklenebilir zırha sahiptir. Muharebe alanında personelleri koruyabilmesi için anında çıkartıp takılabilecek bir zırha sahiptir.
Az önce biraz bilgi aldım. Arkada bir aracımız daha var. 4 farklı konfigürasyon. Doğru söyledim mi?
Evet.
Ondan da biraz bahsedersek.
Şöyle göstererek anlatayım isterseniz. Ejder Kunter aracımız bizim hala hazırda var olan bir aracımızdı. Ama biz bu aracımızı yeniledik. Versiyon 2 olarak düşünebilirsiniz ama hala Ejder Kunter 4x4 diye tanıtıyoruz.
Ejder Kunter aracımız yenilendi. Yenilendiği süre boyunca şu an bu fuarda özel olarak tasarlandı. Aynı araç içerisinde 4 tane farklı konfigürasyona sahip bu aracımız. Bir tanesi sağ arkada bulunan ambulans. Diğeri Armored Personnel Carrier, yani zırhlı personel taşıma aracı. Sol taraftaki ise hemen anlatayım. Komuta kontrol aracımız. En ön tarafındaki ise suçlu taşıma aracı olarak bulunabiliyor. Aracın içindeki detaylardan da anlaşılabileceği gibi aracımız tamamen tüm konfigürasyonlara eşitlenebilir. Müşteri isteğine göre de düzenlenebilir bir aracımızdır.
Utku Bey, çok teşekkür ederim. Tekrar iyi fuarlar diliyorum.
Sağ olun.